Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açılışımızı ismi gibi güzel olan Cam Güzeli ile yapmış olduk. Diktiğim fideler hepsi tuttular. Boncuk gibi tomurcuk toplayıp çiçek açmaya başladılar. Son hallerini görüyorsunuz. Sağlıklı olarak güzel gelişim gösteriyorlar. Annesi ayrı bir güzel. Saksısının içerisine doldurmuş durumda şu an. En son sizlerle birlikte yumurta beyazının kürünü vermiştim. Çok fayda sağlıyor. İnanılmaz faydası var yumurta beyazının kürü arkadaşlar. Bol bol sürgünlemeye, bol bol tomurcuk toplayıp çiçek açmasına yardımcı oluyor. Bitkilerimizin köklerini aktifleştirmiş oluyor. Bütün çiçeklerinize tavsiye ediyorum yumurta beyazının kürünü. Kestiğiniz çelikleri direkt toprağa dikerek de köklendirebilirsiniz veya suda da köklendirebilirsiniz. Kolay bir şekilde suda köklendirmek arkadaşlar. Suyu kaynatacaksınız. Kaynattıktan sonra o su soğumaya bırakacaksınız. Ilık bir şekilde olduğunda çeliklerinizi o suya koyacaksınız. Eğer evinizde aloe vera bitkisi varsa da ince keserek bir yaprağını atacaksınız suyun içerisine. on beş gün içerisinde bütün çelikleriniz köklenmeye başlayacak. Çok fayda sağlıyor bu yöntem. Suyu kaynatmamızın sebebi de musluktan aldığımız su klorlu olduğu için bitkilerimizin kestiğimiz yerinden mikroplar kapmıyor. O yüzden kaynatıyoruz. Bitkilerimiz, çeliklerimiz hastalanmaması için. Evet, şimdi gelelim kürümüze. Bugün sizlere çok fayda sağlayan bir karışım paylaşacağım. Bitkilerinizin toprağında hastalıklar varsa da hepsini aradan kaldırmış oluyor. Köklerinin aktifleşmesine yardımcı oluyor. Bol mineralli, bol vitaminli, vitamin olarak çok zengin olduğunu sizlere birebir söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer hasta, cılız, cansız çiçekleriniz varsa da vermenizi tavsiye ederim. Çiçeklerinizin pıtır pıtır tomurcuk toplayıp şu şekilde çiçek açmasına kolay bir şekilde yardımcı oluyor. Kürümüz arkadaşlar hepimizin evimizde, mutfağımızda bulunan basit malzemeler. Zerdeçal, bir sile çay kaşığı zerdeçal alacağız. Zerdeçalın içerisinde olan faydalarını ben anlatmasam da hepimiz biliyoruz. İnsan sağlığına fayda sağladığı gibi bitkilerimizin köklerine de bir o kadar faydası var arkadaşlar. Burada sizlere bir bardak göstereceğim vitamin deposu, bir bardak süt. Marketlerden aldığım sütü kullanıyorum arkadaşlar. Sütün içerisinde olan vitaminlerin saysak sayı bitmez. B bir, B iki, B altı ve B on iki vitaminlerinden çok zengin olduğu için bitkilerimizin köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Toprağını vitaminleştirmesine sebep oluyor. Süt toprakta kokar mı? Asla.
Eğer süt ekşimiş süttüyse de arkadaşlar tabii ki o zaman koku verecektir. Taze süt kullanmamız gerekiyor. İçtiğimiz taze sütü alacağız. Bir bardak dinlenmiş oda sıcaklığında suyumuzun içerisine dökeceğiz. Güzelce karıştıracağız. Ve bu sütün içerisine bir çay kaşığı zerdeçal döküyoruz. Zerdeçalla birlikte güzelce karıştıracağız. Bu karışımı süzdükten sonra süzeceğiz güzelce. Süzdükten sonra bitkilerimizin yapraklarına da püskürtebilirsiniz. Eğer çiçeklerinizin yaprak sararması varsa da, yaprak çürümesi varsa da, hasta çiçekleriniz varsa da, gelişim göstermeyen bitkileriniz varsa da hem köklerinden hem yapraklarından besleyin. Çok fayda sağlıyor. Yapraklarının canlanmasına fayda sağlıyor. Köklerinin aktifleşmesine fayda sağlıyor. Şimdi birlikte göz önünde bitkilerimizin hepsine sizlerle birlikte vereceğiz. Bakın görüyorsunuz. Geçen videolarımda da hepsini göz önünde veriyorum arkadaşlar. Çiçeklerimin son hallerini de paylaşıyorum on beş gün aralığıyla. Görüyorsunuz annemiz ayrı bir güzel oldu. Bol bol sürgünlendi. Yumurta beyazını da demin söylemiştim. Çok fayda sağlayan bir kürdü. Bu saksımıza iki bardak veriyoruz. Her saksının saksı ölçüsüne bakarak vereceğiz. Küçük saksılarda olan fidelerime yarım bardak vereceğim arkadaşlar. Şu şekilde azar azar döküyoruz. Kürlerimizi verirken toprağının nemli olması gerekiyor. Direkt kuru toprağa vermeyeceğiz. Kuru toprağa verdiğimizde bitkilerimizi strese salmış oluyoruz. Bitkilerimizin yaprak sararmasına, çiçek dökmesine, tomurcuk kurumasına sebep oluyoruz. Bu şekilde gösteriyor strese girdiğini bitkiler. O yüzden akşamdan sulamasını yapacağız. Toprak az nemli olacak. Ertesi günü kür vereceksek toprağını sulayacağız arkadaşlar. Şu şekilde hepsine azar azar veriyoruz. Bir kürü ard arda vermiyorum arkadaşlar. Mesela on beş gün bundan önce yumurta beyazının kürünü vermiştim sizlerle birlikte. Bugün on beş gün geçtikten sonra zerdeçalla süt karışımlı olan kürü veriyoruz. Yine bir on beş gün geçtikten sonra patates kürü vereceğiz. Patatesin içerisinde bolcasına fosfor var. Bol bol çiçek açmasına yardımcı olan bir kürdü patates kürü. Bu şekilde ayrı ayrı olan kürleri veriyoruz. Her on beş gün aralığıyla yapraklarından da besliyoruz. on gün aralığıyla bir bitkinin sadece köklerinden değil de yapraklarından beslediğimizde şu şekilde çok güzel çiçek açmaya başlıyor. Canlanmaya başlıyor. Kökler aktifleşmiş oluyor ve çiçeklerimizin tomurcukları sağlıklı olmuş oluyor arkadaşlar. Bol bol çiçek açmış oluyorlar.
Görüyorsunuz şu an son hallerini. Bir fide olarak sizlerle paylaşmıştım on beş gün bundan önce. Şimdi çiçeklerine bakar mısınız? Katmerli katmerli çok güzel özel tür cam güzelleri. Çok güzel çiçek açan cam güzelleri de arkadaşlar. Bunun çiçek yapısına bakın. Bunu çok seviyorum. Bakın görüyorsunuz çok özel çiçek yapısı var. Katmerli katmerli açıyor. Şu an fide olduğu için daha küçük biraz. Biraz da büyüdüğünde daha kocaman açmaya başlıyor. Annemiz de ayrı bir güzel saksının içerisine doldurmuş durumda. İlerleyen dakikalarda yine sizlere tekrar olarak paylaşacağım arkadaşlar. Bol bol çiçekli olan görüntülerini de paylaşacağım. Kürlerimizi yapıp veriyoruz çiçeklerimize. Kürlerimizi düzenli olarak vereceğiz ve en çok ölçülerimize dikkat edeceğiz. Aynen hazır besin gibi bitkilerimizin kürlerini yaparken ölçülerine dikkat etmemiz gerekiyor. Doğal da deyip fazla koymayın. Bitkilerinizin köklerine zarar vermiş olacaksınız. Ben sizlere bir litre suyun ölçülerini paylaşıyorum. Bu ölçüyle iki katını da yapıp çiçekleriniz çoktuysa da çiçeklerinizin köklerine ikram edebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel, faydalı bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.